Şimdi hayatın içinde bir görevinizi yapıyorsunuz, yapmak istediğiniz şeyler var, bir şeyler yapıyorsunuz, kafanızda planladığınız yerine getiriyorsunuz. Bunları yaparken ne kadar neşe, sevinç duygusunu yaşıyor ve hissediyorsunuz? Sürekli olarak neşe ve sevinç duygusunu hissetmek ve yaşamak zaten ütopik bir istektir ve gerçekçi değildir. Ama hayatın içinde neşeyi hissetmek, hayatın içindeki sevinç kıvılcımlarını hissetmek, bunu yaşamak ve bu tarz anlar yaratmak da sizin elinizdedir. Bu anlar ruhun birer besini gibidir. Siz bu anları yarattıkça, besledikçe o içinizdeki çocuğu herhangi bir neden olmadan da oynamasına izin verdikçe, dans etmesine izin verdikçe, müziği duymasına izin verdikçe sizin ruhunuz neşeyle bir yaşam pınarı gibi akmaya başlar. Bu yaşam pınarı sizden herkese yayılan bir ışık olur adeta. Çünkü herkes sizdeki o ışığı görür ve ona hayran kalır. Çünkü bu şu anki düzlemde dünyada insanların başarabildiği bir şey değildir. O kadar çok stres faktörleri, dikkat dağıtıcı unsurlar ve insanın zihni bütün odağını ele geçirmiş durumda ki insanların küçük anlar yaratıp kendilerini mutlu etmek gibi bir zevki tatma istekleri ve hevesi yoktur. Hayatı bu tatta yaşayan insanlar bir çocuk sevinciyle anlar yaratan kişilerin gözlerindeki ışıltı herkese yansır. Bu ilham vericidir. Bu sizi değiştirebilecek, sevdiğiniz insanları değiştirebilecek, dünyayı değiştirebilecek bir güçtür. O yüzden sokakta yürürken hiç tanımadığınız birinin size selam vermesi, gülümsemesi, size güzel bir şey fısıldayan arkadaşınızın ettiği bir iltifat sizi bu yüzden mutlu eder. Çünkü duyduğunuz bu güzel şeylerin ruhunuza dokunduğunu, iyi geldiğini bilirsiniz. Orada bir sıcaklık oluşur ve o sıcaklık, o güzel duyguyu bütün vücudunuzda ve ruhunuzda hissetmenize neden olur. Ben size diyorum ki bu duyguları yaratabilirsiniz. Kendinize güzel şeyler söyleyerek, kendinizi olumlu düşüncelerin etrafında yaşamak istediğiniz hayatı ve kişiyi canlandırırken, düşünürken onlara o neşe duygusuyla, sevinç duygusuyla yardımcı olup onları destekleyip o realitenin gerçekleşmesini, hayatınızda yaşamak istediğiniz o mutlu alanın oluşmasını sağlayabilirsiniz.
Bu anlattıklarım kulağa şu an nasıl geliyor? <laughs> Çok güzel. O yüzden önce kendimizi sevmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Kendimizi bugün sevmeye başlayabiliriz. Kendi öz saygımızı, öz değerimizi önce kendi içimizde ve ruhumuzda hissederek, bedenimize iyi bakarak, kişisel bakımımıza özen göstererek, bize iyi gelen insanlarla görüşüp, kendimizi geliştirip, kitaplar okuyarak, sizin için neyse bunun karşılığı, ben sadece örnekler veriyorum. Ama bu sizin için yemek yapmak olabilir. Bu sizin için film izlemek olabilir. Bu sizin için meditasyon yapmak, namaz kılmak olabilir. Hepsi pekaladır. Hepsi güzeldir. Önemli olan size neyin iyi geldiğini, ruhunuzu neyi beslediğini, oluşturacağınız o güzel benliğin kıvılcımlarını ateşlemenizi sağlaması. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.